Merhaba sevgili Geek Teori takipçileri. Bir Shingeki no Kyojin videosuna daha hoş geldiniz. Daha fazla Shingeki videosu yapacağımı sanmıyordum ama finalle beraber bu düşüncem değişti. Bu videoda hikayeyi bitirmemiş olanlar için spoiler bulunmakta. Uyarıyı da yaptığıma göre devam edebiliriz. Anime de bittiğine göre seriyi takip eden herkes hikayenin finalini yaptı. Finali beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu. Ben genel anlamda beğenenler tarafında olsam da finalle ilgili sorunlarım yok değil. Ama bunların hiçbiri plot yani hikaye ilerleyişiyle alakalı değil. Karakter hikayelerinin çok hızlı kapatılması ve belki birkaç cümle dışında öyle çok bir sorunum yok yani. Zaten kanaldaki diğer Attack on Titan videolarını izlediyseniz temasal olarak tutarlı ve güzel bir seri final olduğunu düşündüğümü biliyorsunuz. Peki ya plot yani hikaye ilerleyişi açısından öyle mi? Bu videoda hikayeyi manga ile olsun, anime ile olsun bitiren kişilerin finalden sonra aklında oluşan bazı soruları yanıtlayarak bunlarla temasal anlamda ne anlatıldığına odaklanacağız. Yani yine serinin merkezindeki birkaç temayı ele alacağız. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Eren ve Zeke Path Realm'de Founding Titan gücüyle beraber geçmişi gezdiğinde Grisha nasıl oldu da Zeke'i görebildi? Bu öyle çok sorulmasa da takipçilerin ufak bir kısmı tarafından dillendirilen, genel anlamda Titan Shifter görülerinin nasıl işlediği hakkında bir bilgiyle rahatlıkla cevaplanabilen bir soru. Ve merak etmeyin, bu soruya öylesine bakmıyoruz. Bunu çok güzel yerlere bağlayacağız. Burada sorunun cevabına ulaşabilmek için önceki sahnelerde bunun nasıl işlediğine bakmamız lazım. Eren veya herhangi bir Titan Shifter kendinden önceki bir Titan Shifter'ın anılarına ulaştığında bunları onun gözünden görüyor. Mesela Eren babasının kendini Titan'a çevirdiğini gördüğünde baya baya Grisha'nın gözlerinden bakıyor, kendini dışarıdan görüyordu. Aynı şey Galliard ve Ymir'de de gerçekleşti. Bu bilgilere ek olarak Attack Titan'ın gelecekteki kullanıcılarının anılarına da erişebildiğini düşünürsek her şey yerli yerine oturuyor. Yani Grisha'nın Zeke'i görebildiği anlar gelecekteki Attack Titan kullanıcısı olan Eren'in anılarına eriştiği anlar oluyor. Eren Zeke'i görebildiği için Grisha da Zeke'i görebiliyor. Tabi olay bununla sınırlı değil. Sadece Eren'in hem Grisha'yı hem de Zeke'i görebildiği anlarda, görüş alanında hem Grisha hem de Zeke olduğu anlarda bu gerçekleşebiliyor. Çünkü Eren'in gözlerinden bakan Grisha hem kendini hem de karşısında duran Zeke'i görebiliyor. Tabi bu görülerin işleyişi mevzusuna hikayenin birkaç noktasında bir açıklama daha aldık. Bunların görü değil de anılar olduğunu düşünürsek zaten buna gerek yoktu ama yazar bunun üstüne basmak istedi. Bir Titan Shifter'ın anılarına ulaştığında onları sadece görmüyor, aynı zamanda hissediyorsun. Baya baya o anları yaşıyorsun. Eren'in ilk defa babasının anılarında gezdiği sırada, seride ilk defa Attack Titan dendiği sırada mesela o anları yaşadığını görebiliyoruz. Ama söylediğim gibi yazar bu konunun üstüne basıyor. Eren, Zeke, Grisha'nın Reiss ailesini öldürdüğü anı gördüğünü anlatırken bütün bu olanları sadece görmediğini, aynı zamanda hissettiğini söylüyor. Ellerinin altında sinek gibi ölen çocukları hissettiğini aktarıyor.
Peki, bütün bunlar neden önemli? Bunun önemini anlamak için Eren'in özgürlük tanımına bakmamız gerekiyor. Ve bunu çok uzakta aramaya da gerek yok. Seride birkaç noktada üzerine basıla basıla aktarıldığı üzere Eren'in özgürlük olarak aldığı şey yeni şeyleri ilk defa görmek, yeni tecrübeler edinebilmek. Ateşli su diyor, buzullar, kum tepeleri, deniz. Bunları görebilen kişi dünyanın en özgür insanıdır. Yani burada bahsedilen şey spesifik olarak lav görmek, buzul görmek, dünyayı dolaşmak değil. Bunları görebilmek, tecrübe edebilmek. Duvarların içindeyken resmen etrafı duvarlarla çevrili olan Eren için özgürlük görebilmenin, tecrübe edebilmenin ta kendisi oldu. İşte bunu anladığımızda işler birden değişiyor. Titan güçlerinin, anıların işleyişi devreye giriyor. Shiganshina'ya dönüşten sonra babasının anılarına erişen Eren denizi gördü. Babasının anılarından denizi tecrübe etti. Onun için özgürlüğün sembolü olan deniz, ulaşmak için kendini parçaladığı o yeni tecrübe ondan çalınmış oldu. Sağlam bir spoiler yediyseniz hissettiği şeyi anlayabilirsiniz. İşte bu yüzden denize geldiklerinde diğer herkes inanılmaz heyecanlı ve ağzı açık bakarken, gülüp eğlenirken, Mikasa'nın o aşırı nadir aldığımız gülümsemelerinden birini aldığımız sırada Eren inanılmaz hüzünlüydü. İçeriden ölmüş gibiydi. Armin gözünde o çocuksu parlamayla, sesinde o neşeyle beraber "Eren bak sana söylemiştim" derken Eren onun lafını kesti. Evet dedi. Buradaki her şey aynı babamın anılarında gördüğüm gibi. Tabi bu sahnede yıkılmış olmasının bir diğer sebebi Historia'nın elini öptüğünde gördükleri. Öyle her şeyi görmedi tabi ama Grisha'nın geleceği gördüğü anları Grisha'nın gözünden görerek denizin karşısındakileri yok ettiği anların belli bir kısmına şahit oldu. İşte burada sorduğu o soru bu yüzden iki anlamlı. Bunları bilmeden izlerken düşmanlarımızı öldürürsek sonunda özgür olabilecek miyiz diye sorduğunda bunu gerçek anlamıyla alıyorsun. Ama bu bilgileri dahil ettiğinde Eren'in gördüğüm, resmen yaşadığım o anlar gerçekleştikten sonra sonunda yeni bir şeyleri ilk defa görebilecek, tecrübe edebilecek miyim diye sorguladığını da anlıyorsun. Çünkü sadece yaşanacakları değil, babasının anılarında gördükleri sebebiyle denizin ötesinde ne olduğunu da biliyor. O yeni şeylerin hepsini tecrübe etti. Bunu da ilk kez Marley'e geldiklerinde alıyoruz. Yine tüm keşif timi coşmuş, etrafta o çocuksu neşeyle, gözlerinde parıltı ve dudaklarında gülümsemeyle bakıyorlar. İlk kez dondurmayı yiyorlar. Yine burada dondurma yiyen Mikasa'nın o inanılmaz nadir gülümsemelerinden birini alıyoruz. Eren'e sen de denemelisin diyor. Eren'in cevabı ise aynı. İçeriden ölmüş bir tonla dondurma mı diyor. Babamın anılarında görmüştüm. İşte burada bütün bunlara bakmış olmamızın ödülünü aldığımız ilk kısma geldik. Bütün bunlar Founding Titan'ın gücünü tam anlamıyla kullanmaya başladığı andan itibaren Eren'in battığını veriyor. O andan itibaren yeni hiçbir şey tecrübe edemez. Yaşayacağı her şeyi aynı babasının anılarında olduğu gibi görüp tecrübe etti. Founding Titan'ın gücünü tam anlamıyla kullanmaya başladığı andan itibaren Eren özgür değil ve asla olamaz.
İşte tam da bu yüzden bu özgürlük diyerek özgürlüğü tanımladığı o ikonik sahnede onu bir çocuk olarak görüyoruz. Path Realm'de onu bir çocuk olarak görüyoruz. Büyümüş Eren bunları eskisi gibi göremez ama o çocuk hiçbir şey bilmiyor. O çocuk Historia'nın elini öpmedi. Babasının anılarını, denizi, dış dünyayı görmedi. Gözlerinde hala o ışık var. Ama büyümüş Eren ölüp de bu gücün, bu kafesin parmaklıklarından kurtularak özgür olduğu ana kadar her şeyi tecrübe etti. Ancak burada ikinci soruya geçiyoruz. Olanları, yaptıklarını Armin'e anlatırken söylediği bir şey fandom'ın bir kesiminde meme dönüşüp saçmalık olarak nitelendiriliyor. Peki nedir o? Mikasa'nın yaptığı bir şeyin Ymir'i ikna ettiğini söylediği sırada Eren önceki videolarda da kullandığım o cümleyi kuruyor. Bunu sadece Ymir biliyor. Sorumuz bu. Bunu sadece Ymir biliyor ne demek? Mikasa gelip Eren'i öldürüyor ve Eren bunu yaşadı işte. Üstüne Eren diyor ki ben hala Mikasa'nın ne yaptığını bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun? Oradasın işte, bilmek zorundasın. Founding Titan'ın gücü sebebiyle bilmeme ihtimalin yok. Ama gerçekten öyle mi? Burada bütün bunlara bakmış olmamızın ödülünü aldığımız ikinci kısma geldik. Çünkü manga paneline bakarsanız veya animede o sahneyi tekrar izlerseniz şunu görebilirsiniz. Eren'in gözleri Mikasa onun kafasını kesmeden saliseler öncesine kadar kapalı. Eren burada ne olduğunu bilmiyor. Çünkü aynı zamanda Mikasa'nın boynunu koparmasıyla beraber Founding Titan'la olan bağı koptu. Gelecekte gerçekleşecek her şeyi tam olarak o ana kadar kendi gözlerinden görebilirdi. Ama ondan sonrasını değil ve o sırada gözleri kapalı olduğu için öncesini alamadı. Eren'in burada gördüğü şeyi Eren'in gözlerindeki yansımayla beraber net bir şekilde alıyoruz bu arada. Ve gördüğü şey Mikasa'nın ona gülümsemesi, görüşürüz Eren demesi ve onu ilk kez öpmesi. Eren bu anda sonunda özgürlüğü tadıyor. İnanılmaz istediği bir şeyi, Mikasa ile öpüşmeyi ilk kez yaşıyor. İşte bu sahne bu yüzden Attack on Titan boyunca işlenen o dünya zalim ama bir o kadar da güzel temasının tepe noktası. Çünkü evet, ölmesi zalimce, onu öldürenin Mikasa olması zalim bir durum. Ama aynı zamanda çok güzel. Eren'in hayatı boyunca tecrübe ettiği en güzel şey. Bu arada bu tema da tam bir çember çizmiş oldu. Mikasa'nın anne babasının ölmesi zalimdi evet, ama aynı zamanda Eren'le tanıştı. Eren ona o atkıyı verdi ve evimize gidelim dedi. Tabii Mikasa'nın Eren'i öptüğü sahnede Eren sadece yeni bir şeyi ilk defa tecrübe etmedi. Aynı zamanda bu en çok istediği şeydi. Burada sadece öpücükten bahsetmiyorum yani. Eren'in burada tattığı şey Mikasa'nın dudakları olduğu kadar özgürlüğün ta kendisi işte. Ve evet, burada üçüncü sorumuza geliyoruz. Neden böyle? Yazar neden Mikasa'nın öpücüğüyle özgürlüğü bağdaştırdı? Yani neden özgürlüğü merkezine alan bir seride bu temanın zirve anında aşk, sevgiyle özgürlük arasında bir bağ kuruldu? Bunu anlamak için hikayenin sevgi temasını nasıl ele aldığına ve Eren'in bunu nasıl anladığına bakmamız lazım.
Hikaye boyunca Eren'in Mikasa'nın kendisine olan sevgisini anlamaya çalıştığının üstüne basan birçok sahne var. Aslında bu bağlamla bakarsanız birçok sahneyi bu şekilde okuyabilirsiniz ama hepsine bakmanın bir anlamı yok. Çünkü hikayede bunu net bir şekilde veren birkaç an var. Mesela Eren'in Mikasa'ya bunu direkt sorduğu bir sahnemiz var. Beni neden bu kadar umursuyorsun diyor. Mikasa'nın ona olan sevgisini bir şekilde aklamaya, basit bir cevapla haklı göstermeye çalışıyor. Bunu şuradan biliyoruz. Beni neden bu kadar umursuyorsun dedikten sonra o gün seni kurtardığım için mi diyor. Ama cevabın bu olmadığını biliyoruz. İşin güzel yanı Eren de biliyor. Çünkü 3. sezonda Historia gelip onu kurtardı ve Eren ona aşık değil. Yani bu işlerin böyle yürümediğini içten içe biliyor. Aynı şeyi Zeke'e sorduğu soruda da alıyoruz. Ackerbond'u soruyor. Akkamanların bir şekilde hostlarına bağlanıp onları inanılmaz umursamasına, onlar için her şeyi yapmasına sebep olan bir şey olup olmadığını soruyor. Şimdi bu iki sebep yüzünden çok önemli. Birincisi, bunu tamamen kendisi uyduruyor. Yok Akkamanlar hostlarına bağlanırmış da bilmem ne. Herhangi bir yerde böyle bir şey okumadı. Elinde buna çıkacak en ufak bir kanıt yok. İkincisi, bunun öyle sadece birini umursamak falan olmadığını biliyor. Bunun aşk olduğunun bilincinde. Ki Zeke de ona bunu söylüyor. Direkt Mikasa'ya sorduğu soru ve orada sunduğu açıklamayla olsun, Zeke'e sorduğu soruyla olsun şunu net bir şekilde görüyoruz. Eren, Mikasa'nın ona olan ilgisini aşka, sevgiye bağlamadan açıklamaya çalışıyor. Bununla yüzleşmek istemiyor. O yüzden zaten Mikasa'ya beni neden bu kadar umursuyorsun diye sorduktan sonra cevabı beklemeden kendi kendine sunduğu açıklamalardan biri aileyiz diye mi oluyor. Peki neden böyle? Neden Mikasa'nın kendisine olan ilgisini aşk, sevgiye bağlamadan açıklamak için bu kadar yırtınıyor? Çünkü bir, Eren kendisinden nefret ediyor. Kendisinin bir canavar olduğunu düşünüyor ama o canavarı birisi gerçekten seviyor işte. Ve iki, çünkü Eren hikayede aşk ve sevginin tam karşıtı olarak sunuluyor. Bunu açıklamak için uzun bir süre boyunca tahmin ettiğimiz ve son bölümlerde konfirme edilen bir konudan bahsetmem lazım. Eren'in Dina Fritz'in devini kontrol ederek onu kendi evine gönderen kişi olması. Hikayede neden böyle bir şey var? Yazar açısından düşünürseniz bize böyle bir bilgiyi neden veriyor ki? Yani kimse yazar Dina Fritz'in Berthold'un yanından onunla ilgilenmeden geçtiğini verene kadar tutup da burada açıklanması gereken bir şey var kardeşim, bu dev neden bu eve geldi diye sormuyordu ki. O sahne bize buna sebep olanın Eren olduğunu açıklayacağı zaman için bir altyapıydı. Yani hikayesel nedeni elediğimize göre geriye tematik neden kalıyor. Tematik neden de nefret döngüsüne baktığımızda kendini gösteriyor. Nefret döngüsünü kanalda birçok noktada konuştuğum için burada kısa bir özetini yapacağım. Detaylı şekilde konuştuğum incelemelerden biri için Tek Gerçek Podcast Eddard 2 bölümüne bakabilirsiniz. Evet, nefret döngüsü.
Attack on Titan'da tekrar ve tekrar işlenen bir şey varsa o da nefret döngüsüdür. Ki adı üstünde bir döngü olduğu için yıllara yayılan bir hikayede tekrar ve tekrar işlenmesi de çok normal. Nefret döngüsünü özetleyecek olursak savaşta veya bir saldırıda acı kayıplar yaşanır, kaybedilenlerin acısı öfkeye dönüşür, öfke nefrete dönüşür, bu nefretten intikam dürtüsü gelir. İntikam da acıya sebep olur ve döngü tamamlanmıştır. Artık bu döngüye o son acıyı yaşayanlar girer ve hepsi tekrarlanır. Böyle özetleyince tabii her evreyi çok kısa geçmiş oluyoruz ama aslında hepsinde nefret döngüsüne has durumlar var. Mesela bu döngüdeki öfke karşı tarafı insandan farklı olarak görmenize sebep olan bir öfke. Onları saf canavarlar olarak, iblisler olarak almaya sebep oluyor. Ve eğer öylelerse de sivil asker ayırmadan intikam mantığıyla hareket edebiliyorsun. O hayvanların hepsini öldüreceğim diyebiliyorsun. Sana yapılanların aynısını tekrarlayabiliyor, dünyayı bu iblislerden kurtarmak için aynı veya daha beter acılara sebep olabiliyorsun. Attack on Titan'da da sürekli bunu görüyoruz işte. Eren, Floch, Gabi, Grisha, Marley askerleri vesaire vesaire. Özünde nefret döngüsü seni kurbanı olduğun suçun aynısını işleyen bir faile dönüştürüyor. Liberio saldırısındaki Eren gibi. Liberio'da Eren'in Shiganshina'da yaşadıklarını yaşayan kişi Gabi'ydi işte. Ama hazır Eren demişken sorumuza dönelim. Eren'in Dyna Fritz Titan'ının kendi evine gitmesine sebep olduğunu veren yazar, nefret döngüsü temasını taçlandırmak için bunu yapıyor. Zaman yolculuğu mekanizması sayesinde resmen kurbanı olduğu ve bütün bu döngüyü başlatan suçu işleyenin Eren'in ta kendisi olmasını sağlıyor. Kurban faile dönüştü bile değil. Kurban failin ta kendisi. İşte bu yüzden Eren seride nefret döngüsünün ta kendisi. Onu izlerken nefret döngüsü temasının vücuda bürünmüş halini izliyoruz. Peki bu döngüyü nasıl kırabiliriz? Aslında serinin bunu tematik şekilde ele aldığı yerlere bakarak bunu analiz edebilirdik ama yine yazar çıkıp direkt bunu söylüyor. Hikayede adı Eren olan ve nefret döngüsüne yine en az bizim Eren kadar dalmış olan başka bir karakter var. Eren Kruger. Çocukken başına gelenler sebebiyle bu nefret döngüsüne dalan Kruger, hayatının son anlarında bize bu döngüyü nasıl kıracağımızı söylüyor. Ve elbette cevap nefretin zıttı olan sevgi. Grisha'ya diyor ki bir aile kur. Duvarların içinde bir ailen olsun. Karın, çocukların, komşuların. Orada birilerini sev. Eğer bunu yapamazsan hepsi tekrarlanacak. Aynı tarih, aynı hatalar. Tekrar ve tekrar. İşte bizim Eren'in son anlarında onun sonunda özgür olduğunu görüyoruz. Özgür olduğu o anda aşkı, sevgiyi tecrübe ediyor. Ama burada asıl sorulması gereken soru neden şimdi? Neden bütün bunlardan önce değil sorusu. Neden bundan önce Mikasa'yı sevdiğini ve onun da kendisini sevdiğini kabul edemedi? Çünkü bundan önce güçlü olması gerektiğini düşünüyordu. Diğer herkesten daha güçlü olmalıydı ki özgür olabilsin. Önceki videolarda baktığımız yazarın şu sözleri de zaten bunu anlatıyor.
İşin gerçeği Eren kendini denize o kadar da adamış değil. Eren ve Armin duvarların dışındaki dünya hayalini paylaştıkları için çok iyi arkadaş olmalarına rağmen bu hayalin özünde ufak farklar var. Armin bilgiye duyulan meraka sahipti ve denizi görmek istiyorum düşüncesine sarılıyordu. Diğer yandan Eren bunu evet deniz var ama onu görecek özgürlüğe sahip değiliz olarak alıp içerliyordu. Yani Keşif Timi videosunda konuştuğumuz gibi Eren özgür olabilmek için güçlü olmalı ve bunun için savaşmalıyım diye düşünen biriydi. Üst insan videosunda konuştuğumuz o güç istenci mevzusunun çarpık anlayışıyla hareket ediyordu. Ama sonunda dünyadaki en güçlü kişi olduğunda cevabın bu olmadığını gördü. Yanıldığını anladı. Bundan önce aşkı anlamıyor veya buna gereken değeri vermiyordu. Eren aşkı, sevgiyi bir yük olarak görüyordu. Bir itaat etme olarak görüyordu. Kendi sözleriyle orijinal Ymir'e dokunduğunda onun Kral Fritz'i sevdiğini hissetti. Ama bunu hissederken aynı zamanda genç bir kız gördü ve bu kız hayatını ve hayallerini bir başkası için kenara atıyordu. Ymir'in Kral Fritz'e karşı hissettiği o çarpık şeyi sadece aşk olarak nitelendirmesi bile Eren'in bu konsepti nasıl algıladığının kanıtı adeta. Yani Eren özgürlüğe ancak güçle ulaşılabileceğini düşünen biri olarak aşkın ve sevginin özgürlüğün önüne geçtiğini, çünkü seni zayıf kıldığını düşünen biri. Keith Shadis'le paralelliğini konuştuğumuz Keşif Timi videosunda Shadis'in de özgürlüğe aynı Eren gibi yaklaştığından bahsetmiştim. Ve o da Carla'yı sevmesine rağmen hislerini bastırarak kendisinden öncekilerden ileri gidemeyip Kruger'ın söylediği gibi bütün hepsinin tekrarlanmasına, yıkıma ve kaosa sebep oldu. Erwin'de de aynısını alıyoruz. Manganın 53. bölümünde Nile'la konuşuyorlar. İkisi de zamanında aynı kadına vurulmuşlar. Ama Nile keşif timi hayallerini bırakıp onunla bir aile kurarken Erwin mangadaki kelimelerle sevdiği kadın yerine devleri seçmiş. Ve Nile bu seçim sebebiyle Erwin'de yanlış bir şeyler olduğunu söylüyor. Erwin'in son anlarını ve pişmanlıklarını önceki videolarda konuştuğumuz için Eren'e dönelim. Eren de diğer örnekler gibi güç için sevgiyi, aşkı bir kenara atan biri. Ve işte bütün bu konuştuklarımız yüzünden nefret döngüsünü temsil ediyor. Ve tam olarak bu yüzden Mikasa ile olan dinamiği muazzam. Mikasa'nın ona olan sevgisi için Eren'in aradığı gibi bir neden yok. Ödenmesi gereken bir borç yok. Ackerbond yok ve Mikasa'nın Eren'i seviyor olmasıyla yüzleşmesi, ardından Eren'in ölümünün kendi hayatının sonu olmayacağını kabullenmesi hikayedeki en güzel arklardan biri işte. Eren, Louise'ye atkıyı atmasını söyledi. Eren, Mikasa'ya onu unutmasını söyledi. Ama son çatışmada Mikasa aslında Eren'in istediği şey olduğunu konuştuğumuz o sözleri haykırdı. Ben güçlüyüm dedi. Hepinizden daha güçlüyüm. Ve bunu yaptığı sırada kanat çıkarmış gibi göründüğü o panel geldi. Özgürlüğün kanatları. Ve Mikasa atkısını taktı. Eren'in onu unutması isteğini reddetti. Atkıyı atmayı reddetti. Ve bunları reddederken Eren'e, orijinal Ymir'e ve hikayeyi takip edenlere sevginin, aşkın bir yük olmadığını gösterdi. İtaat etmek olmadığını gösterdi. Seni zayıflatan bir şey olmadığını anlattı. Sevginin aslında sana güç veren bir şey olduğunu, seni hepsinden daha güçlü kılan o son parça olduğunu verdi.
Sevgi, dünyada gördüğün adaletsizlikleri düzeltirken intikam ve nefret çukuruna düşmemeni sağlayan güç işte. İnsanları özgür kılabilecek güç işte. Bu arada bu video bir karakter hikayesi analizi olmadığı için Eren'in hikaye boyunca yavaş yavaş sevgiyi anladığı ve gelişim gösterdiğinden bahsetmedim. İlk 3 sezon boyunca Eren'in değişimini görüyoruz aslında. Hikayenin başında tamamen nefretle hareket edip güçlenmekle kafayı bozan biri. Ve bu sıralarda kendini zayıf gösterdiğini düşündüğü için Mikasa'ya tepkili olduğunu aldığımız birçok sahne var. Ama söylediğim gibi 3 sezon boyunca gelişim gösterip değişebileceğinin sinyallerini de veriyor. Bunun tepe noktasını annesinin Keith Shadis'e söylediklerini duyduğu anda alıyoruz. Tabi Historia'nın elini öptüğü anda bütün bunlar çöpe atılıyor. Temasal mevzulara dönerek videoyu kapatacak olursam, Attack on Titan özünde bizden o mucizelerin tekrarlanabileceği şartlar yaratmamızı istiyor. Hangi mucize mi? Kenny ve Yuri'nin konuşmasına bakalım. Şiddete inanıyorsun değil mi? Bu dünyanın kaçınılmaz gerçeği. Ama birbirimizi boğazlayacakken bizi dost kılan şey neydi? Şiddet miydi? Onu bunu bilmem ama eğer beni o saçma büyüklükteki elinle sıkmasaydın kafatasını bokla dolduracağıma şüphe yok. Dost olmamızdan öncesinde yani. Ha evet, kaçınılmaz gerçek. Yine de ben o gün gerçekleşen o mucizeye inanıyorum. Evet, birbirini boğazlamak üzere olan iki düşmanı dost kılan şey şiddet değildi. Kenny'nin de söylediği üzere Uri'nin sürekli bahsettiği şey olan barış ve sevgiydi. Kenny böyle bir mentaliteye ancak dünyanın en güçlü insanı olduğunda ulaşabileceğini düşünüyordu. Ama kendini Titan'a çevirmeyip şırıngayı Levi'ye verdiği sahnede bunun öyle olmadığını anlayıp yüzünde bir gülümsemeyle gitti. Eren Yeager gibi. Bunu da söylediğime göre bir incelemenin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.